Пожалуйста, тишина. action. Oh. La Porta. La Porta. La Porta. La Porta. Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Fahri Evcin ile Burak Öçüvit'in lüks villalarını görenler hayran kaldı. Mutlu evlilikleri ile sanat dünyasının örnek çiftlerinden olan Fahri Evcen ile Burak çivit son dönemde yaptıkları reklam anlaşmaları ile gündemden düşmüyor. Son olarak bir mobilya markası ile anlaşma sağlayan ünlü çift, 2 yıllık anlaşma için tam tamına 8 milyon TL kazanmış. Şimdilerde sosyal medya paylaşımlarıyla sık sık gündemde olan Fahriye Evcen, evinin salonunda paylaşım yaptı. Evcenin paylaşımlarından lüks evi dikkat çektiği, gold ve krem rengi hakim olduğu evi görenler hayran kaldı.